Arkadaşlar çatışmanın ortasında doğdum. Allah, neredesiniz? Aa, şurada. Lan iyi mi? Tek. Bir tane daha vardı. Diğeri nereye gitti? Kaçmasana. Nerede söyle. Söyle nerede? Söyle nerede? Neredeler ya? Abi çok ani geldi yani. Neyse ben sürmeye devam ederim. Arkadaşlar şu Suriye ile yine konuş.
رقم واحد.
Bak yine. Yardım mı istiyor? Canı azalmış. Büyük ihtimal yardım istiyor.
رقم واحد من سوريا.
<laughs> Ee, hala konuşuyor bu arada. <laughs> Oha, can yeniliyor. Oyun alanı daralmış. Abi ben hiç kimse bulamıyorum ki. Hiç kimse oyunda değil. Çıkmışlar yani, burada değiller. Arkadan babasının sesi falan geliyor. İki saattir şuradan çıkmaya çalışıyorum ama çıkamıyorum yani.
Marked a location.
Ya konum ne alaka? Ha, o işaretmiş. Arkadaşlar ben burayı bir detaylı inceleme yapacağım. Birisi daha vardır.
Recall tower marked. Watch out.
Hala cam basamıyorum bu arada. Çok saçma. Helikopter sanırım bu ses. Bunun mermisi az. Bunu alayım.
زين.
<laughs> O ses ne lan? Her yeri inceleyeceğim bu arada. Ölecek mi bu? Bunun canı azalmış. Arkadaşlar şuradan bir ses gördüm. Şur haritadan gördüm. Aa, ben buraya daha önce gelmiştim. Bu benim önceki arabam. Helal be Muhammed. Adamı yumruklayarak öldürmüş. Şu mu adam? Yok, motormuş. Abi nerede bu ya?
Ses. Ses ver. Oyun. Oyuncu. Lan. Adamı göremiyorum. Gördüm. Diğeri nerede? Bana arkadan vuran var bir tane de. Şu adamı aldık, kolay bulursa zaten. Bir can basayım bari. Ya abi nasıl can kaybetmedim? Bir de arkamdan birisi vurdu gibi oldu sanki bana. Bakalım birisi vurmuş mu? Yok abi. Şu motora gideceğim ben. Motoru merak ettim. İlk defa kullanmayacağım ama merak ettim.
رقم واحد.
Umarım Suriyece küfür etmiyordur.
رقم واحد تعال انقذني انقذني. رقم واحد. رقم واحد عندي كتير عالم.
Ne diyor bu ya? Anlayıp... Oo, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyor ya bu? Allah. Abi oyun alanı şunu al. Öldür. Abi herkes nerede ya? Ruins. Ben Ruins'e gidiyorum o zaman. Turbosu yok mu bunun? Yokmuş aga be. O motoruma biraz hani şeyler oldu. Abi bunlar neden çalışmıyor ya? Ayağı kırıklığı. Ruins. Ruins'e gittik. Bakalım birileri var mı? Aa, Ruins şuradaki. Abi burada birileri var. Oha! Ölüyorum. Vurma. Yardıma gelin. Abi öleceğim.
رقم واحد فنشها. نعم.
Ya bak Arapça konuşuyor bir de delireceğim. Yardım. Abi öleceğim ya. Rahat bırak beni ya.
Muhammed senin yapacağın işi ya. Dur Muhammed'e geliyorum. Muhammed gel buraya. Muhammed dur. Muhammed. Muhammed dursana. Muhammed nereye gidiyorsun? Gel buraya Muhammed. Orada değilim. Orada değilim. Abi, arabasını çalabiliyor mu bu arada? Nerede bu? Muhammed. Muhammed bir gelsene, video çekiyorum ya. <laughs> O ses Muhammed'den mi geldi? Bana bak. Senin yüzünden öldüm. Aşağı atlama. Beni de kucağına alsana Muhammed. Muhammed dursana. Muhammed ne yapıyorsun kanka? Ya Muhammed. Gel buraya. Abi ya Muhammed. Gelsene. Adam nasıl gidiyor? Muhammed bekle. Muhammed ne olur bekle. Muhammed kaçma. Hah durdu sonun. Oha Muhammed sen mi ateş ediyorsun? Helal be Muhammed. Umarım ölürsün. Vurun şunu. Muhammed'i vurun. Abi Muhammed'i vurun ne olur. Abi ya ne yapıyorsun? Bir dur. Aa arabasına ne yapmış? Ben bir araba kazası öldüm. Araba kazası sonucu öldüm yani. Ne yapıyor bu? Muhammed ne yapıyorsun? Orada bir şey yok ki. Bana bakıyor. Gitme Muhammed. O kaçma. Muhammed dur. Bu. Oğlum tipime bak. Ya ne yapıyor bu ya? Beş kişi öldürsene adamları. Nerede bu? Heh, burada.
Muhammed konuş. Konuş. Kaçma. Dur kaçma Muhammed. Muhammed dur kanka. Ben Muhammed'i takip edeceğim. Bu adam biliyor bu arada. İşini biliyor bu adam. Arkadaşlar bu adam işini biliyor bu arada. Bunu takip edeceğim. Aa, hareket edemiyor. Arabasına binecek. Hayır binme Muhammed. He, adamsın. Şu küçük alan kalmış yani.
رقم واحد روح بالربط دور لي على كلات.
<laughs>
خلينا أربح الت...
Dur bekle.
خلينا أربح الجيم.
Muhammed. Beni yalnız bırakma. Korkuyorum. Evet Muhammed. Sadece iki kişi kalmış. O da benim. Nerede? Nerede o adam? Bir kişi kalmış zaten. Muhammed bulsana şu adamı. Senin canın da azalmış. Can bas kendine ha. Şöyle. Nerede bu? Oha. Muhammed ne yapıyorsun ya?
نعم.
Muhammed alo. Alo burada mısın?
اكوا صوص.
Aboloş.
محمد.
Muhammed. Alo.
يا محمد.
<laughs> Abi bunun içinde nasıl adam yok ya? Ben adamı bulmaya çalışacağım bu arada. Muhammed haberin olsun. Sesimi duymuyorum biliyorsun ama. Muhammed buraya mı geliyor? Abi orada değil ki adam. Orada değil. Orada değil. Sen kendi bildiğini yap zaten. Nerede bu ya? Abi koca küçük alanda neredesin yani? On, aa, oyun alanı daralıyor. Muhammed buraya gel. Ölebilirsin. Muhammed sen zaten tek takım arkadaşımsın şu an. Hepsi öldü. Muhammed nerede? Ne yapıyor bu ya? Alo Muhammed. Ha, gelsene. Ha gel. Şöyle. Şimdi görebiliriz onu artık. Muhammed o nasıl araba sürüş şekli? Adam yok.
Hayır patlatma. Neden yapıyorsun? Adam yok. Evet. Lan nerede? Adam vurmadı.
We are number one.
Muhammed'e bak. Dans ediyoruz Muhammed'le. Oha çok şey bu arada. Ya ne yapıyorsun? Gelsene. Ah be Muhammed'im. Aha A K M'yle tarayacağım şimdi. Bütün silahlarını yere atıyor. Abi ya ölmeseydim çok iyi olacaktı. Orada atlamasaydım büyük ihtimal yenecektim. Muhammed Am. İsme bak. Kaç kişi öldürmüş? Oo helal olsun. Ben olsam hepsini öldürürüm. Muhammed hangisi, şu mu? Evet. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Evet, son kısmı biraz sıkıcı oldu. Doğru. Bay bay.